Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video çekme kararı aldım. Bu kötü gidişattan dolayı artık yani içimdeki olan o sinirleri buraya video yaparak kusmak istiyorum aslında. Birincisi başlamak istediğim kişi yönetim. Ertuğrul Doğan'ın yaptığı boş transferler ve harcadığı boş paralar mesela futbolculara. Lundstram, Savic, Batagov, Serdar ve uzun zamandır bizde kalan Hüseyin Türkmen mesela bence Trabzonspor'da yani oynasa Trabzonspor'a yararlı olabilir yedek olarak ama adam hep sakat olduğu için Trabzonspor'a bir faydası yok. Ancak Trabzonspor'un parasını yiyor. O kadar. Yani benim görüşüm Savic'in, Batagov, Serdar ve Hüseyin Türkmen'in ve Ozan Tufan'ın derhal takımdan gitmesi lazım ve Lundstram'la Barisic'le birlikte. Bu benim görüşüm. Trabzonspor'da oynayacak kapasitede futbolcu değiller. Hani Hüseyin Türkmen hariç. Hüseyin Türkmen gene oynar. Hani savaşıyor. Trabzonlu, Trabzonsporlu. Ama çok sakatlandığı için kronik sakat galiba. O yüzden boşuna para harcamanın bir anlamı yok. Adam 2-3 maç oynuyor. O kadar yani bence onun derhal gitmesi lazım. Boş para harcamalar, işte boş transferler. 4 senedir galiba, aşağı yukarı 4 senedir Ertuğrul Doğan başkan. Ve benim en çok zoruma giden konulardan bir tanesi aslında biz 4 senedir dayanıyoruz ve halen daha sesimizi yani çoğu taraftar sesini çıkaramıyor. Beşiktaş'a bakıyorum. Hasan Arat birkaç ay kaldı ve kötü gidişattan sonra istifaya bağırıldı ve istifa etti. Ve Trabzonspor gibi büyük bir camia bunu yapamıyor. Neden? Bir tarafta mesela bir taraf Ertuğrul Doğan aşkı, bir taraf Ertuğrul Doğan nefreti, bir taraf Abdullah Avcı aşkı, bir taraf Abdullah Avcı nefreti, bir taraf Şenol Güneş aşkı, bir taraf Şenol Güneş nefreti. Neden bunu yapıyorsunuz? Yani buradan benim anlamadığım bizim taraftar gruplarının buradan çıkarını. Yani biz kötü gidiyor diye biz 4 senedir kötü gidiyoruz. Şampiyonluktan sonra kötü gitmeye başladık.
Kopenhag maçında başladı aslında bu. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında. Orada başladı bizim kötü gidişatımız. Yani hani bir sene anlarız, hani dördüncü, beşinci bitirdik, altıncı bitirdik anlarız. İkinci sene aynı. Üçüncü sene aynı. Şimdi de bu sene <laughs> yani küme hattına yaklaşmıştık. Hani Trabzonspor kümeye hiçbir zaman düşmez. Başkansız da düşmez. Altyapıyla git gene düşmez. Trabzonspor düşmez. Ama şimdi yani oynadığımız futbola bakıyorum bir de. Bir yönetim. Bak Şenol Güneş'ten bahsetmiyorum. Çünkü Şenol Güneş yeni gelmiş. Hani bu takımı daha yeni tanımaya başladı. Bu yönetim çıkıp da diyemiyor mu? Yani oyunculara gidip de diyemiyor mu? Arkadaş burası Trabzon. Burası Trabzonspor. Burada yani savaşacaksın, oynayacaksın diyemiyor musunuz? Yani bu yani Trabzonspor başkanlık yapacak sıfatı yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Bak bizim buradan bakın Savic aynı, Batagov aynı. Serdar desen Trabzonspor'da oynayabilecek bir futbolcu değil. Ozan Tufan Trabzonspor'da oynayabilecek futbolcu değil. Lundstram Trabzonspor'da oynayabilecek futbolcu değil. İkinci ligde oynatmazlar onu. Türkiye ikinci liginde. Oynatmazlar ya bu futboluyla. Barisic aynı, keza aynı. Yani bizim taraftar kitlesi böyle. Bakın ben bunu çok gördüm. Serdar'a susarlar. Batagov'a susarlar. Savic'e susarlar çünkü ismi var. Top oynamasın sıkıntı yok ama ismi var. Ona bir şey demezler. Ama nerede bir bizim oyuncu var? Mesela Cihan Çanak. Trabzonlu, Trabzonsporlu bir çocuk Cihan Çanak. Hep ona yükleniyor herkes. Ben şu an Cihan Çanak'ı ben de beğenmiyorum. Hani futbol anlamında ben de beğenmiyorum. Daha iyi oynaması gerekiyor. Yani sonuçta Trabzonlu, Trabzonsporlu. Abi belki o çocuğa da birazcık ne yaptılar hani moralini bozdular. Olabilir, her şey olabilir. Bu çocuğa yükleniyorlar. Abi bu çocuğa yüklenmeden önce bir başka bir yabancı oyuncular var. Bak bu çocuğun aldığı para zaten para değil. Az para alıyor Trabzonspor'dan. Savic'in aldığı para 10 milyon euro kontratı. Komple 10 milyon euroya yakın para. Serdar Saatçı'nın aldığı para zaten ortada. Yani Batagov az alıyor, fazla almıyor. Hüseyin Türkmen'i de hani çok para almıyor, kazanmıyor Trabzonspor'da ama adam oynamadan kazanıyor.
Benim de zoruma giden bu. Oynamadan para kazanmasın kimse. En azından o 2-3 maç oynar, iyi oynuyor da ondan sonra bir anda sakatlanıyor. Kronik sakat gibi sakatlanıyor, bitti. Sezonu kapattı. Kaç senedir böyleyiz onunla. Ondan sonra dediğim gibi Cihan Çanak'a yüklenmeleri bence hata. Çoğu taraftar Cihan Çanak'a yükleniyor. Cihan Çanak'a yüklenene kadar Savic'e yüklen, ona buna yüklen. Ama gidip de bizim çocuklara yüklenmeyin. Çocukların moralini bozmayın. Cihan Çanak'a yüklenene kadar Ozan Tufan'a yüklenin. Ozan Tufan kaç sene önce Trabzonspor'la alakalı yaptığı paylaşımlara yüklenin. Onu dile getirin. Anladınız mı? Yani adam kaç sene önce Trabzonspor'a laf atıyordu. Şu an Trabzonspor sevgisi mi büyüdü? Tabii büyüyor abi. Adam milyonları kazanarak Trabzonspor'da gidecek. Anladınız mı? O yüzden dediğim gibi ben bu yönetimin yaptığı transferlerin hepsini hatalı. Komple hatalı. Boş transferler. Tamam mı? Şu ana kadar yaptıkları en iyi transfer Şenol Güneş'tir. Bence. Şu ana kadar yaptıkları en iyi transfer Şenol Güneş'tir. Fatih Tekke iyi. Bakın Fatih Tekke'yi de isteyen kişilerden bir tanesiydim. Ama Fatih Hoca bu yönetime gelmesin. Çünkü bu yönetime Fatih Hoca gelirse o zaman Fatih Hoca'yı da kaybederiz. O yüzden dediğim gibi Fatih Tekke'yi inşallah Şenol Güneş'ten sonra Fatih Tekke gelecek ama bu yönetimle değil. Bu yönetimle istemiyorum onu. Önce bir yönetim değişsin. Önce bir yeni yapılanma yapılsın. Ondan sonra bakarız. Dediğim gibi ben şu anlık videom bu kadar. Kısa bir video çektim. Videolarımın devamı gelecek. Yorumlara yazın. Bir sürü yorum yapın. Beğeni yapın. Paylaşın. Ve artık sesimizi duyuracağız. Ve bu yönetimi yollayacağız. İyi günler.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.